Öz babamdan başlayayım. Ee, kendisi Alaçatı'da bir hayat yaşadığı için çok fazla dışarıya giden bir birey değil. Ee, ama umarım e, benimle gurur duyuyordur. Umarım uzaktan da olsa o özlemin, o gururunu sonuna kadar yaşıyordur.
Ben seninle gurur duyuyorum, başaracağını biliyorum.
Çünkü buraya gelirken, gelmeden önce bu yarışmaya e, kendisiyle vedalaşmaya gittiğimde e, ufak bir sıkıntı yaşamıştık. Umarım beni de affetmiştir.
Senin için baba.
Kartalım benim, her akşam büyük bir heyecanla seni izliyorum.
Barış Murat Yağcı.
Sen oyunlarına konsantre ol. Aklın burada kalmasın. Kendini güçsüz hissedersen eğer arkanda sana çok güvenen bir baban, büyük bir ailen, sevenlerinin olduğunu sakın unutma.
Tek vuruşta galibiyeti getirdi. Barış Murat Yağcı. Barış kazandı.
Seni çok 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 seviyorum.
Sercan. Ama Barış. Yani Survivor'da bunu da gördük.
E, desteğinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim. E, kalbim sizinle. Hepinizi çok seviyorum. Hakkınızı helal edin.